Arkadaşlar, bugün sizlerle Among Us oynuyoruz. Among Us'ta ilk defa oynamıyorum tabii ki de. Birkaç kez oynamıştım. Hep impostor olmayı düşünüyordum. Hadi gitmiş. <laughs> Yandım bu. Hadi bakalım. Evet. Speed normal. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Üç impostor. Speed. Ha, fena değil speed. Tamam. Hadi birisi gelsin. Yok, bu olmaz. Yok yok yok, bu olmaz arkadaşlar, bu olmaz. Yok, 10 kişilik fazla. Al. Yok. 10-15 Allah'ım. Allah'ım hadi. Error. Hadi bakalım. Allah'ın adı 4. En fazla 4 olduğu için oluyoruz. Yeah. 8 oldu. Az kalsın benim arıyorlardı. Hadi bakalım. Hemen I am ready'ye basalım. I am ready. I am ready. Hadi bakalım. Başlayalım. Du, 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 du. Money players. <laughs> Böyle şımarıklık yapacağım. Yes ve no. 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 I am ready. No, I am ready. Bunu yerine bekleyemeyeceğiz. İnşallah da veya oyuncuları bekliyoruz. İmpostor'daki olacak. Ben hazırım. Oyuncuları bekliyoruz. Hayır, ben hazırım. Evet, bir şey yazmıştık. Hadi başlıyoruz. Hadi. Heh. Hadi. 3, 2, 1. Hadi. Bas. Bas hadi. Sinir krizi, hadi bas. Heh, bas. Bas. Ne? 3, 2, 1. Ve impostor mu olacağız, olmayacağız mı? Hadi bakalım. Ya olmuyorum ya. 3. O ne? Ya normal.
Kontrol yok. Kontrol yok. Kontrol. Kontrol yok. Yok. Gördüm yeşili, gördüm yeşili, gördüm yeşili de gördüm, gördüm de gördüm, gördüm de gördüm, yeşili gördüm. Nerede bu yeşil? Bu. Happa happa happy la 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 happy happy happy. Arkadaşlar gördüyseniz yorumlara yazın. Bir şey yazmışlar. Hayır sor bir şeyler işte. İngilizce tam bilmiyorum. Aa, o da olabilir. Sevgi. Sevgili impostor galiba. Evet. Hadi bakalım. Oylar oylar. 2 1. Oylar başlasın. Yes. Bye bye. Labinas not. What? Nasıl? Ne? Nasıl oluyor? Açmam lazım. Ya bir anda öldü sandım. Hayır yalan bir şeyler. Yok. Arkadaşlar bir şey görev bulamıyoruz. Kontrol yok. Bir tane görev bulsam altını görürüm. Hem de ölmüş. Ah, dede. 1, 2, yok sen yapmadın. Eski. Yes. Hadi. Skip. Boşuna basmıştır. Ben skip'i verdim arkadaşlar. Tam 5 dakikadır Among Us oynuyorum. Among Us oynuyorum. Hadi bakalım. Evet. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bonk. Ve Ninja elendin maalesef. Görüşürüz Ninja. Bakalım Ninja elveda. Ne? Impostor değil. Aga ya.
Bakalım. Şimdi başlayalım. Hadi hadi hadi. Görev. Hadi bakalım. İnşallah. Elektrik odasında görev var. Hemen yapalım. Ay, birisi ölmüş. Beyaz ölmüş. Lember. Lember kim? Lember. Ha, Lember ölen kişi. Two. B eski. Beyaz ki kim? Beyaz ki kim? Beyaz ki. Beyaz ki? Hadi bak. Hadi bakalım görev gelsin. Elektrik odasında görev var. Ne biliyorum. Hadi elektrik odasına gidelim. Elektrik odası. Nerede? Allah. Kapılar. Hadi. Turuncu mu kapattı? Yardım. Hı, şuraya bakalım. Ben admindeyim. Tamam, açıldı. Ha? Aa, ilk yanındaymış. 6, 8, 0. Play guy. Aa, sorry oldu. Burası renkli birisi. Derisi olmuş. Kim dedenin rengi aldı? Arkadaşlar, kim dedenin rengini aldıysa onu döveceğim. He, zaten rengi siyahtı. İlk turdan olmuş o renk. Ya. Okey. Tip söylese. Sorsa dedi. Evet. Hadi birisi gelsin. Hadi, I am ready. Heh.
Hadi ya, bir imposter olayım ya. Ya of ya. Hı? Burada görev var ki. Çıkıyor. Çıkalım bence. İnşallah görmüşlerdir beni. Evet. 2. Geliyorum çocuklar. Aa! Yok, çıkıyorum buradan ben. Neyse. Bir tur iki tur oynadık. Şurada girelim. Roblox açıyor. Roblox. Hadi bakalım. Anda ödüm koptu ya. Hadi bakalım bir imposter olayım. Kahretsin. Yes. Hadi bakalım ben de girebiliyorum. Koşalım. Yavuz. <sighs> Skip. Skip. Ben başa verdim arkadaşlar. Siz de başa verin. Hadi. Leptosun. Bakalım kim verecek? Pembe. Bak beni sinirlendirme. Ben değilim. Bir impostor. Bakalım. Şöyle ben de gireyim derken gir.
Allah görüm, Allah görüm, Allah'a gördüm. Impostor, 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 impostor. Ne tuk? Ne alaka? Sensin, sensin, sensin olduğunu biliyorum. Evet, ne bu? Şu, şu, şu. Gözlerim neyle? Yes! Sonra bir zafer aldım. Ve kurucu ben değilim. Hadi player. Bakıcı. Ha, 4, 3, 2, 1. Hadi bakalım başlıyoruz. Ya yine impostor olamadım. Yes yine. Hadi bakalım. What? He? Davul mi? Bu ne ya? Ha, neyse, videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bye bye.